Kitabımızda bir anne hem annelerin hem yeni annelerin mutlaka elinde bulundurması gereken bir şey. Mesela yiyeceğin içerisindeki nişastanın kırılması ve yemeğin daha yumuşak hale gelmesi sağlanır bu durumda. Öbür türlü ne oluyor? Yemek pişirildiği için içindeki vitamin ve mineraller de öldürülüyor.
Hı hı.
Bakın çok önemli.
Çok.
Buharda yaptığınızda bunu ne oluyor? Bir, suyu çıkmadığı için sadece havuçunuz, patatesiniz, kereviniz pişiyor ama su kaybı vermiyor. Tamamen içinde kalıyor.
İçinde kalıyor.
Nişastanın parçalanması burada çok kolay sağlanabiliyor. Mesela besin zehirlenmesine yol açabilecek bakteri oluşumu engellenmiş oluyor. Bu çok önemli buharlı halde. Mesela kolay sindirilmesi sağlanabiliyor aynı zamanda. Mesela eskiden eskimez kitaplarda şöyle bir yemek kayıt vardır. Yemeklerinizi tıkırında pişirin. Hatta ölçü ne olsun? Isırdığınız zaman fasulyeyi tık etmesi lazım. İşte bu ancak ve ancak buharda yemeklerde sağlanabiliyor. Ve kesinlikle içine koyduğunuz zaman bilhassa mesela yemekleri pişirirken zeytinyağını koyuyorsunuz, soğanını koyuyorsunuz içine. Bununla beraber pişiriyorsunuz. Ama ne oluyor? Birisi asit, birisi bazlı vesaire sıkıntılar olabiliyor. Burada sebzeyi haşlıyorsunuz, hiçbir kayıp olmuyor bir. İkincisi de dışarıda hazırladığınız soğanla olan yağı üstüne döktüğünüz zaman çok güzel bir yemek elde etmiş oluyorsunuz. Hiçbir vitamin ve mineral kaybı oluşmuyor bakın burada.
Hem de.
Ve sağlıklı, artı suyu çıkmadığı ve içinde kaldığı için ikinci şifa, artı damak tadınıza uygun oluyor. Artı demin söylediğim gibi, mesela şimdi siz yemek yapıyorsunuz, soğanla yağı kavuruyorsunuz, İçine yemeği koyuyorsunuz, bir daha kavuruyorsunuz.
Hı hı.
Soğanın içindeki bütün özellikler yok oluyor.
E ne yapacağız?
Yani ne yapacaksınız? Önce buharda bunu haşlayacaksınız.
Ha.
Daha sonra o normal pişmiş soğanı onun üstüne koyacaksınız.
Yemekle beraber.
Eskiden bütün yemekler Anadolu'da, biz Kastamonu İnebolu'yuz kendimiz. Orada yemekler haşlanırdı, üstüne sosu yapılırdı. Beşamel sos gibi. Onu da anlatacağız şimdi. Tabii soslar nasıl yapılır burada? Çok önemli. En büyük hastalandıran insanları da bu hazır soslar, ketçaplar, mayonezler vesaireler içinde. Çünkü 20'ye yakın emilgatör var, katkı maddeleri var. Bunları da yine kitabımızda yazdık. 1450 tane emilgatör insanı ne hale sokuyor onu ortaya koyduk. Demek ki ben kısaca şunu söylemek istiyorum.
Haşladık. Yemeğimizi koyduk ortaya neyse. Onun üstüne soğanı ve yağı pişirerek tekrar onun üstüne döküyoruz. Bakın sağlıklısa bir yemek. Deneyin. Hayatınızda çok şeyin değiştiğini göreceksiniz.
Çok şey değişecek. Hocam çok güzel mesajlar geliyor da tabii ki çocukla ilgili olan mesajlara daha fazla öncelik vereceğim bu gece. Affedersiniz.
Mamaları da anlatacağız biraz sonra.
<laughs> Mamalar, geleceğiz şimdi mamalara.
Yine çıktı tabii şeyiniz.
Ay gene çıktı Çiğdem ya.
İnternetiniz, evet.
Ne yapayım? <laughs> Çevirdikçe çıkıyor.
Bir güç var, karşı geliyor. İnternet, mailler akıyor, gelmesin diye mi acaba böyle bir...
Aman hocam hiçbir güç duramıyor benim karşımda. Siz merak etmeyin, yormayın kafanızı.
Öyle mi diyorsunuz?
<laughs> 12 yaşındaki kızına check-up yaptırmış. Kolesterol 207. Şekeri 106, açlık kan şekeri diyor parantez içinde. Doğru ve dengeli beslenmeye dikkat etmeye çalışıyoruz. Fakat fast food'da mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışıyormuş. Fakat bugün sonuçları bugün almış hanımefendi ve canı çok sıkılmış. Kızımın kolesterol ve şekerini normal seviyeye nasıl çekebilirim der.
Kızı kaç yaşındaymış? Yok.
12.
12 yaşında. Bak demin söylediklerim çıkıyor mu bakın.
Küçücük ayol, 207 kolesterol. Evet.
Bakın düşün, 12 yaşında bir çocukta kolesterol. Bu duyuldu mu? Yani 50 yıldır yoktu bu. 60-70 yıldır yoktu. Son 3-5 yılın mahsulü bunlar böyle. Neden? İşte diyoruz ki ey insanlık düşünün, aklınızı başınıza alın. Tamam mı? Şimdi bu çocuk 12 yaşında. Nasıl yetişecek? Daha 15 olacak, 20 olacak, evlenecek, 30, 50, 70'i nasıl bulacak bu şeker kolesterolle?
Ay daha da bozmayın kadıncağızın moralini.
Mümkün değil. Hayır, neyi söylemek istiyorum ama şimdi bu çok önemli.
Doğru.
Anneler dikkat etsin. Çok kolay.
Doğru.
Bakın bu beden temizliği programını dinlesin, uygulasın, bize müracaat etsin. Şu an kainat eczanesinde bir kere kanını temizlediği zaman mesela maydanoz her gün kolesterolleri için söylüyorum buradan. Büyükler için de küçükler için de maydanozun sapını anne atmasın. Sabahları mutlaka kahvaltılarda maydanoz yesin kızımız. Hepimiz yemeliyiz. Sapını da akşam eve geldiğinde onu böyle 1 litre suya bir bağ demet bağ sapını koyalım. 2-3 dakika bir kaynatalım. O suyu tabii 2-3 taşım bu. 2-3 dakika dediğim böyle bir takla attırma. Bu da çok önemli.
Hı hı.
Bunu bir getirin birer bardak ailede anne baba çocuk içsin. Bakın 20 gün içinde bu çocukta o kolesterol kalacak mı? Bir bakın bakalım.
Maydanoz suyu mu? Muzun sapının suyu mu çok iyi geliyor?
Maydanozun sapını kendisini de yesin. Aynı şekilde lahana, aynı şekilde lahana. Lahanayı 500 gram suya 200 gram lahanayı koysun, tam zamanı. Başladı şimdi. Bunları yapsınlar. Ama siz çocuklarınıza bak vazgeçiremiyorum. Hani efendim fast food'dan nasıl vazgeçiremiyorum?
Evet hocam, bazı çocuk yemiyor.
Ne demek yani?
Ha, bazı çocuk yemiyor. Mesela benim geçenlerde ben gülme krizine girdim yine yeğenim. Okulda zorla şey yedirmeye çalışmışlar. Yemek yedirmeye çalışmışlar. Havucu bir de yememiş, yalamış, ağlamaya başlamış çocuk yani.
Ama şimdi küçüklükten anne bunu yiyecek sofrada.
Şimdi anneler gidip, ben geçen gün bir yere gittim konferansa. Yanımıza bir masaya oturacağız. Protokol dediler, o önemli, çok önemli bir yer. İşte çok önemli bir söylemek istemiyorum ama yani bir anne baba geldi ve sağlık eğitimi almış en yüksek seviyede birisi. Bakın kucağında çocuk var. Ne yapıyor biliyor musunuz Saba Hanım? Patates çipsi sipariş etti. Kolanın içine batıra batıra çocuğa yediriyor. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bu çocuklarımız tabii ki işte kolesterol, şeker hastası. Sanki bizi teyit eder mailler geliyor değil mi? Bakın diyorlar ki böyle oldu.